Babasın. Onların yüzünün gülmesi, seni evde bekleyenin olması çok bambaşka bir şey. Yani kapıyı çaldığımda, kapıyı açtığımda işte çocuklarımın ne bileyim balonlarla gelmesi, ne bileyim işte eşimin konfeti gibi şeyler patlatması. Yani o günü özelleştirmeleri, kutlamaları, e, burada hani babalar gününden ziyade onların o yüzündeki gülümseme, mutluluk yani her şeye bedel, bir ömre bedeldi. Artık bunları yaşayamıyoruz. Bunlar yok. Çok acı bir şey. Anlatılacak, kelimelerle ifade edilebilecek şeyler değil. Keşke hani bir dakika bile olsa bu babalar gününde sarılabilseydik. Haber alabilseydim. Koklayabilseydim. Seslerini duyabilseydim. Baba demeleri bile yeterdi. Başka hiçbir şey söylemeler bile gerek yoktu yani.
Yani babalar gününde baba demelerini özledim. Yani 2,5 yıl geçti. Seslerini özledim. Bir gün baba kelimesine muhtaç olacağım aklıma gelmezdi. Bunları yaşayacağım aklıma gelmezdi. İşte bugün babalar günü. Keşke bu mezar bir kere konuşma hakkı olsa. Bir kere baba demeleri imkanı olsa. Onu duyabilmek için bedeli neyse vermeye razıyım. Çocuklarım ilk bana baba dediğinde hani dünyanın böyle kendimi güvende hissediyordum. Mutlu hissediyordum. Yıkılmaz, yani yıkılmazım ben artık diyordum yani. Beni hiçbir şey yıkamaz diyordum. Çünkü onların varlığı, baba kelimesi, gülmeleri, her şeydi. Yani her şeyi karşıma alabilirdim. Cesaretim de onlar benim. Yuvamdı. Çok anlamlı bir kelime. Ta ki 6 Şubat olana kadar, kader bizi ayırana kadar. Şu mezar taşına baktığımda burada diyorum benim ismim yazıyor olması gerekiyordu. Orada benim yatıyor olmam gerekiyordu. Bu mezara onların geliyor olması gerekiyordu. Acı bir duygu. Yani şu an onların gün gelip bir baba kelimesinin yokluğuyla ciğerimin yanacağını bilmezdim. Bu yoklukla karşılaşacağımı bilmezdim. Farklı bir acı. Anlatılması zor.